Sony <laughs> oh, yalan söyleme bebek bu fark edilir Odam sanki otopark bütün motorlar park edilir Ufuk Beydemir Demir değilim okumam my tenini. Benim adım Ege Ünlam okuyorum Aybenini Aaaaav oh, fazla kötü rapçilerin dengisin Kahverengi değil bro kahverengisin <laughs> eğer hala babandan para alırsan sen Benim gözümde annenin peze vengisin. <laughs> oh, küfür <laughs> ettim sever dedi Gam Murat Ülker gibi Okey bilmez ama diyor taş alayım THC partisi kadın kolları başkanıyım Paran kirli bro parla parla bitmedi What? Nasıl bir mahalledesin lan anlat anlat bitmedi Ow. Nerelisin dedim dedi bebekteyim Bebekteki fotonu gördüm kalta kartık artık erekteyim Giden gelir kalan benim Harcarım hepsini demem ona geri dön Milis, Fatma, Özlem ve ben Yaptık gece boyu grup sanki MF'e giden kalan benim Harcarım hepsini demem